Her başarılı Ahmet Kural'ın arkasında bir Murat Cemcir vardır. Ya da tam tersi ama neyse işte ikisi de başarılı sonuçta. Onlar spontane gelişen olaylar zincirinde bir araya gelen ve birbirlerini farkına varmadan tamamlayan, bizi doğal olarak güldüren, komedi ve kurnazlığı harmanlayıp doğal seleksiyona uğratan tabiatın yeni nesil ekürisi. En başta komedyenlikte ne işim var ya diye yola çıktılar ama sonradan ciddi anlamda komedinin işleri güçleri oldular. Öyle ki kendileri hakkında modern Zeki Metin ikilisi deniyor. Murat Cemcir ve Ahmet Kural. Bir komedi ikilisi olmadan önce durmaksızın birbirlerinin işine ket vurmuşlar. Şimdi orada burada gülerek anlatıyorlar ama o zamanlar pek de gülünecek durum değil. Murat otuz Kasım bin dokuz yüz yetmiş altıda Tokat'ta doğmuş. Otomotiv mezunu bir oyuncu. Onu ilk defa iki bin ikide Sır Kapısı dizisinde gördük. iki bin beş ve altıda da Takva ve Polis gibi adından söz ettiren sinema filmlerinde rol aldı. Ama hayatına renk katacak olan kişi Ahmet Kural'la ilk buluşması iki bin sekizde A T V'de yayınlanan Gazi dizisine on beşinci bölümde konuk oyuncu olarak gelmesiyle gerçekleşti. Fakat bu pek de hayırlı olmadı ve dizi on dokuzuncu bölümde yayından kaldırıldı. Ahmet Kural ise on Kasım bin dokuz yüz seksen ikide Kütahya'da doğdu. Radyo, televizyon, sinema mezunu bir oyuncu. Okul yıllarında Levent Kırca Oya Başar Tiyatrosu kadrosuna dahil oldu. Burada çalışmaları sürerken iki bin yedi yılında Fikrimin İnce Gülü adlı dizide rol alarak televizyonla tanışmış oldu. iki bin sekizde Murat Cemcir'in kuruttuğu Gazi dizisinde başroldeydi. iki bin dokuz yılında bu ikili Bir Bulut Olsam dizisindeydi. Sonuç? Dizi yine yayından kaldırıldı ama neyse ki asıl dostluğun temelleri burada atıldı. Çekimler süresince aynı odada kalmak zorunda kalmışlar. İkisi de birbirinden pek haz etmemiş. Ama bakıyorlar ki birbirleri hariç herkesle iyi anlaşıyorlar. Bu arkadaşlığa bir şans veriyorlar. Nefretten aşk doğar derler ya, bir benzeri aşk değil de güzel bir komedi ikilisi olarak bize dönüyor. Bu arada Ahmet ve Murat ikilisini yeni modern komedi ikilisi yapan gizli de bir isim var. Selçuk Aydemir. İkilinin görünmeyen yüzü. Senaristlik ve yönetmenlik yapan bir uçak mühendisi. Aynı zamanda ileride ikilinin bütün önemli işlerinde imzası olacak kişi. Leyla ile Mecnun dizisi senaristlerinden biri olan Burak Aksak'la kuzenler. O acayip yaratıcı delilik aileden geliyor yani. Selçuk Aydemir ve Burak Aksak'ın yazıp yönettiği, Murat Cemcir'in oynadığı Ramazan Güzeldir dizisi başlayınca Ahmet buraya konuk oyuncu olarak katılmıştı. Ve bu Selçuk Aydemir'le tanışmasına vesile oldu. Baktılar ekip tamamlandı. E, güzel de frekans yakaladılar. iki bin onda çalalım, oynayalım hem de söyleyelim dediler ve otuz beş bin liralık bir bütçeyle Çalgı Çengi projesini hayata geçirdiler. Fakat o dönem henüz tam olarak tanınmadıkları için midir bilinmez, kendi tabirleriyle o da iş yapmadı ama pes etmediler. iki bin on birde iyi bir kadroyla Üsküdar'a Giderken dizisini yaptılar. Eyvah! Ahmet yine konuk oyuncuydu. Ve bilin bakalım ne oldu? Aynen. O dizi de yayından kalktı. Dizilerin talihsiz serüvenler dizisi devam ediyordu. iki bin on ikide ikili Çalgı Çengi filmindeki karakterleriyle Behzat Komiserime konuk oldular. Birkaç bölüm sonra beklenen son. Püf, Bu kadar talihsizlik yeterdi, e bu kadar da olmasındı. Ve ikili bir karar aldı. Biz birbirimize konuk olmayalım. Bu işi baştan yapalım. İşler güçler ortaya çıktı. Ekibin adını Türk dizi tarihine altın harflerle yazdırdığı ilk göz ağrısı iki bin on iki ve iki bin on üçe damgasını vuran izleyici magneti. Selçuk Aydemir'in yazıp yönettiği, sadece İl Cengiz'in sürekli başrol konuğu olduğu, Ahmet Kural ve Murat Cemcir'in kendi adlarıyla belki de zaten kendi hayatlarını oynadıkları bir fenomen dizi. Konu, film çekme hayalleri kuran ve parayı toplamak için Meslek Hikayeleri adlı belgesel programında sunuculuk yapan üç aktörün başına gelenler. Dizide geçen Meslek Hikayeleri belgeseli gerçek hayatta Murat, Ahmet ve Selçuk'un tasarladığı ve hiçbir kanalın satın almadığı, sahip çıkmadığı, öksüz kalmış bir projeydi. Sonra oturmaya mı geldik deyip iki bin on üçte düğün dernek işlerine girdiler. Komedi artık onların anlatım dili olmuştu ve bu işi iyi yapıyorlardı. Her kesimden ve kültürden birçok insanı aynı derecede güldürebiliyorlardı. iki bin on dört ve on beş yıllarında bizi Kardeş Payı'yla tanıştırdılar. Dizi kısa sürede kült olmayı başardı. Diyaloglardaki sivri dil ve kıvrak zeka ürünü ince işçilik, akşam arkadaşlarımıza anlatacağımız bir sürü absürt olay hepsi bu dizideydi. Daha sonra ekip Düğün Dernek iki Sünnet ve en son iki bin on yedide Çalgı Çengi İkimiz filmleriyle karşımıza çıktı. Düğün Dernek ikinin filmi ilk üç günlük süreçte on yedi milyon liraya yakın hasılata ulaştı ve iki bin on beşin en çok izlenen filmi oldu. Adamlar kendilerini o ya da bu şekilde televizyon sektörüne kabul ettiriyorlar. Birbirlerine destek oluyorlar, vazgeçmiyorlar, sağlam ekip kuruyorlar. Piyasadaki ucuz esprili filmler furyası korkarız onları da etkiliyor. Görüyorlar ki basit işler gişe yapıyor. Belki istemeseler de acaba biz de mi öyle yapsak diyorlar. Keşke ilk Üsküdar'a giderken mizahına, samimiyetine geri dönseler. İşlerini çok ciddiye alıyorlar. Ne de olsa komedi ciddi ve zor bir iştir. Halkın ne düşündüğüne çok önem veriyorlar. Toplumun çeşitli kesimlerinden oluşan dört yüz elli beş yüz kişilik topluluğa Bakırköy'de bir sinema salonunda Çalgı Çengi'nin bitmiş halini izletiyorlar. Seyircinin nabzını ölçmek için ve reaksiyonları görmek için yirmiye yakın farklı sinema salonunda filmi izletiyorlar. Canlandırdıkları karakterleri halkın içinden seçiyorlar ve çoğu zaman gözlemledikleri kişiler oluyor bunlar. Mesela Tüpçü Fikret. Ahmet Kural'ın Ortaköy'de bir dükkanın önünde otururken gördüğü bir tüpçüden türemiş. Senaryoları yaşanmışlıklarından yola çıkarak yazıyorlar. O yüzden millet samimi buluyor. Hem absürt komedi dizilerinin Türkiye'de yaygınlaşmasına hem de filmlerde orijinal içerikli şarkıların kullanılmasına ve kabul görmesine katkıları ve emekleri var. Sie liegt in meinem Namen. Ich kann nicht mich sagen.
Fragen.
Oo, herkes de Almancacı olmuş.